Havale edilen 11.5.2023 tarih ve 106 sayılı Belediye Meclis Kararı.
2023 Ağustos ayı meclis toplantısına hoş geldiniz. Karaköprümüzde bulunan fırınlarımızın arasındaki mesafe 300 metre olayı vardı. 300 metre şartı vardı. Öncelikle vatandaştan gelen şikayet üzerine fırınlar arasındaki mesafenin 300 metre olması, fırınlarda aşırı derecede yoğunluk olmasından kaynaklı ilgili arkadaşlarımız da bu konuda gerekli komisyonumuz şu kararı aldı. Dedim ki arkadaşlar, benim bu kararı buraya getirmemin altında yatan sebep 300 metre şartını biraz aşağıya indirmek.
Mesafenin 300 metreden 200 metreye indirilmesi konusunda mutabık kaldık.
Bir fırında bakıyorsunuz orada en az 20-30 tane binaya hitap ettiği için orada çok aşırı sıkıntılar olmakla birlikte özellikle bayram durumunda fırınlar arasında mesafe çok olunca, bir fırın kapalı olunca vatandaş bu konuda çok büyük bir mağduriyet yaşıyor. Şu an Karaköprü'de bulunan fırınlarımızın hepsi odun. Tabii odun olunca çok büyük bir hisle karşı karşıya kalınıyor ki normalde o hissin oluşmaması için bacalara sulu öncelikle bir uygulama olayı var. Ama su gitmesin diye orada da tasarruf etme adına o bacalara da öncelikle o sulama sistemini açmıyorlar. En fazla da his olayı bizi mağdur ediyor. Biz bu konuda da çözüm bulma adına dedik ki biz doğalgaza geçelim. Bu konuda bizim öncelikle doğalgazla alakalı burada örnek var. Hiçbir sorun yok. Biz dedik ki biz o 200 metre şartı indirdik ya, 200 metre indirince daha fazla his olacak bu sefer. Şimdi bir taraftan bir şeyi yaparken bir şeyi bozmayalım. Kalkıp ne yapacağız? Bu saatten sonra vereceğimiz bütün fırınlara doğalgaz şartı koyuyoruz. Kesinlikle artık odunlu fırın değil, doğalgazlı olacak. Peki mevcut olan odunlu fırınlar ne olacak? Onlara da bir yıl şartı koyuyoruz. Bir yıl içerisinde onlar da tamamı doğalgaza geçmek şartıyla bu konuda yeni bir düzenleme yapmış bulunacağız. Malumdur bizim imar komisyonumuzun aldığı karar neticesinde 300 metre şartının 200 metreye indirilmesi, bununla birlikte bugün itibariyle alınan kararla birlikte verilecek fırın ruhsatlarının doğalgaz şartı istenmesi ve mevcut olan fırınların da doğalgaza dönmesiyle alakalı bir yıllık bir süre verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler arkadaşlar kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Verilmesini arz ederim. Ali İhsan Çer, Belediye Başkan Yardımcısı.
Ekrana yansıttınız mı?